Kalın Mavi Ses. Yazan Mehmet Başaran. Seslendiren Yeşim Ceren Bozoğlu.
Kalın mavi bir sesti. Dağın göğe yakın yerinden geliyordu. Uğuldayan ormanlar, seke sıçraya akan sular vardı içinde. Masallarca yaşlı, çocuk gözlerince tazeydi. Yüreği dürtüyor, aklı önüne katıp götürüyordu yabansılığı. Biraz dağ, biraz yarpuz, bulut kokuyordu biraz da. Yalnızken, içine bakarken yakalamışsa insanı tamamdı. Yeni bir masal yaratırdı ondan, türkü ederdi dillere. Kim bilir, belki böyle bir ses yoktu da bahar sabahları Kaz Dağı'na baktı mı kimileri duyar gibi oluyordu onu. Çamoba öğretmeni bir tuhaftı o sabah. O yataktan güçlükle kalkan, olur olmaza sinirlenen, kendini yaşlanmış, tükenmiş sayan Gülen gitmiş, tanımakta güçlük çektiği biri gelmişti yerine. Kulaklarının dibinde kalın mavi bir ses çağıldıyor, vücudunda yeni bir kan dolaşıyordu sanki. Diriltici bir serinlik sarmıştı her yanını. Göğüsleri kabarık kabarıktı. Her bir deliliği yapabilirdi bugün. Fırladı, eteğini savurtarak odanın ortasında döndü birkaç kez. Şaşkın şaşkın kendisine bakan anasının boynuna sarıldı, sonra yanaklarından öptü onu. Deli kız demelerine aldırış etmeden mutfağa koştu. Bir kova suyla yüzünü gözünü ayaklarını yıkadı. Bir türkü mırıldanarak giyinmeye başladı. Uzun uzun durdu aynanın önünde. Kahverengi gözlerine öğrencilik günlerinin parıltısı, esmer ince yüzüne o günlerin canlılığı gelmişti. Saçlarını omuzlarına döktü. Kaşlarını alsa mıydı azıcık? Yok, yok, böyle daha güzeldi. Okulda kız arkadaşları gıpta ederlerdi ona hep. En şanslımız sen olacaksın. Biz kim bilir hangi köy okulunda tükenip giderken sen yaşamanın tadını çıkaracaksın Gülen derlerdi. O sesleri duyar gibi oldu gene. Çoktan çoluğa çocuğa karışmıştı arkadaşları. Ama kendisi, evvelce kilise olan yüksek tavanlı, loş koridorlu koca bir yapıyla 50 adım karşısındaki öğretmen evi arasında gidip geliyordu yıllardır. Gerçi onu da isteyen olmuştu. Olmuştu ya, bir Kadir Ağa'nın ayyaşoğlu, öbürü de daha çok anası yüzünden evet diyemediği Yaşar öğretmeniydi. Başlangıçta tatiller, umutlar, esintiler yaratıyordu içinde. Zamanla onlar da sönüp gitmişti. Anasına göre huysuz bir damadın yanında çile doldurmaktan iyiydi bu durum. Gerçi yorgun düştüğü, yalnızlıktan bunaldığı günler kendisini ayakta tutacak bir güce, geceleri kulağına tatlı sözler fısıldayacak anlayışlı bir sese, acılarını, sevinçlerini paylaşacak birine özlem duyuyordu. Duyuyordu ama gayrı pek umudu kalmamıştı onun da.
Kimi bulacaktı da kiminle anlaşacaktı bu dağ başında? Peki sabah sabah içini saran bu coşkunluk, sevince, mutluluğa benzer şeylerden söz açan bu kalın mavi ses, bu uğultu da ne oluyordu böyle? Kahvaltı filan etmeden dışarıya uğradı. Güneş Kaz Dağı'nı tutuşturmuştu. Sarı kız buğulu yamaçların ucunda bir altın fıskiyeydi. Yeryüzü, çevrenin kara çaldığı kızın öyküsünü parıltılarla göğe yazıyordu bir daha. Birden tuhaf bir zaman kayması oldu zihninde. Öğretmen Gülen değildi de bu köyde tek başına bırakılmış sarı kızdı o. Okul çağına gelmemişlere din dersi okutan imamın da, kahve önlerinde tesbih çekenlerin de bir yanlış adım atsa başına getirmeyecekleri yoktu. Kendini işine, çocuklarına vermiş, dağ rüzgarlarınca temiz kalmasını bilmişti. Doruklarda bir ermişliği yaşıyordu bugün. Çoban Paris'e güzellik şöleni çeken, koca Zeus'a mutluluklar sunan Kaz Dağı ona da bir şeyler hazırlıyordu muhakkak. Öğleden sonra 4. 5. sınıfların Türkçe dersinde kapı yavaşça aralandı. Mahcup, çekingen hareketlerle orta yaşlı bir adam içeriye girdi. Çocukları selamladı, öğretmenin elini sıkıp bir gölge gibi arkalara süzüldü. Son toplantıda bir kez gördüğü yeni gezici baş öğretmendi. Güven veren sert elini elinin içinde duyuyordu hala. Bakışları karşılaştı. Kızardı. Kulaklarının dibinden köpüre taşa geçen mavi ses çınlama halini almıştı. Şaşılacak bir coşkunlukla dersini sürdürdü. Gezici hayranlıkla izliyordu. Alışılmış resmilikten, soğukluktan uzak bir derslikti. Sıralar rahat çalışacak biçimde düzenlenmişti. Pencere içlerinde bakımlı çiçekler vardı. Perdeler, örtüler tertemizdi. Duvarlardaki şeritlerde, grafiklerde her yanda titiz bir beğeninin izleri görülüyordu. Öğrencilerin tümü ilgiyle, dikkatle derse katılıyordu. Sürükleyici, canlı bir dersti. Parmaklar kuş gibi havada çırpınıyor, yüzler ışıyordu. Ders değil, bir sevinç, bir yaşama şöleniydi bu. Çocukların coşkunluğuna katılmamak için zor tutuyordu kendini. Öğretmenin yaratıcılığı müthişti. Gözlerini ondan ayıramıyordu. Birden utandı bir ara. Ne kadar da dalmıştı. Öğretmen rahatsız olabilir, kınayabilirdi onu. Doğrusu kötü bir şeydi denetçilik. Yılda birkaç kez öğretmenlerin huzurunu bozmak. Hem de ne yetkiyle.
Niceleri kendi eksikliklerini, kusurlarını örtmek için işkence haline getirmiyor muydu bu işi? Şu öğretmenin ne ihtiyacı vardı kontrole? Gölge etmemek yeterdi. Derslere girmekten vazgeçti. Öğretmen odasına çekildi. Madra dağları morarmıştı. Akşam oluyordu. Bir haftadır köylerdeydi. Bir haftadır kırmızı ışıklı gaz lambaları. Küçücük odaların hüzünlü yalnızlığı. Gece yarılarına değin süren dertleşmeler. Dünyadan kopmuşluğun ağrıları içinde bir şeyler yapmaya çalışıyordu öğretmenler. Sabrı, çekisi, yalnızlığıyla her biri ayrı bir mitostu. Öğretmen gülerek geldi. "Sıkıldınız galiba," dedi. "Pek az dersime girebildiniz. Belki de yorgunsunuzdur. Bir kahve pişireyim size." "Aman Gülen Hanım, mahcup ediyorsunuz. Rica ederim oturun dinlenin hele. Dersinize gelince sıkılmak ne demek? Sizi kutlarım. İnanın ki dersleriniz bir yaşama şöleni. Gördüğüm öğretmenlerin en başarılısısınız. Ayrılmak istemediğim halde sizi rahatsız etmekten çekindiğim için..." Konuşan gezici miydi, yoksa sabahtan beri kulağının dibinde mırıldanan kalın mavi ses mi? Yüzü yanıyordu. Şimdiye değin hep iyi rapor almıştı ama ilk kez böyle sözler duyuyordu. Evet evet, efsanenin yüreği belirsiz sevinçlerle dolu sarı kızıydı bugün o. Büyütüyorsunuz efendim. Ödevimizi yapmaya çalışıyoruz işte. İspirto ocağını yaktı. Nasıl buldunuz bilmem. Bizim buralar pek güzeldir. Sabahları başınızı sarı kıza çevirdiniz mi, dünyanın en güzel sesi, dünyanın en güzel şeylerini anlatmaya başlar kulağınızın dibinde. Akşamüstü de körfeze diyecek yoktur. Hele karşıki çamların oradan bakılırsa. Ben annemi kandırabildiğim zaman gidiyorum. İsterseniz kahvenizi içince götüreyim sizi. Gerçekten görünüm çok güzel. Deminden beri madralardan ayıramıyorum gözümü. Denizi seyretmeyi de isterim ya. Çıkıp muhtarınızla görüşeyim. Gece kalacağım yeri ayarlayayım diyorum. Gözlerinin içine bakarak. İsterseniz bize buyurun. Annem çok memnun olur, dedi. Temiz saf bakışlardı, içten bir çağrıydı. O da olurdu ya. Yok, bir çekintiniz varsa bu odaya bir yatak hazırlayayım size. Aklına bir şey gelmiş gibi duraladı. Yalnız, evet. Kiliseymiş bu yapı evvelce. Tekin sayılmıyor. Daha kimse bu çatı altında gecelemeye cesaret edememiş. Ciddi mi? Çok. Söylentiler çeşitli. Kimisi sabaha sağ çıkılmadığından, kimisi de ak giysileriyle gelen papazın kızından söz ediyor. Kızın giysileri neden başka renk değil de ak acaba? Papaz aksi bir adammış. Kızı bir Müslümana tutkunmuş. Babası onu delikanlıdan soğutmak için bir odaya hapsetmiş. Kızcağız muradına eremeden öldüğü için gelinliğiyle dolaşıyormuş. Vay vay vay. Nasıl? Güveniyor musunuz kendinize?
Ne güzel gülüyordu. Ya gözleri, Kaz Dağı'nın dumanlı derinliklerini andırıyordu. Sesi teşvik ediciydi. Karşı koyamazdı. Size zahmet vermeyeceksem burada kalayım madem. Hem şu papazın kızıyla da tanışmış oluruz. Sabaha çıkmamaya gelince öyle bir şey olursa üzülecek kimsem yok zaten. Göz göze geldiler. Dağ suları gibi geçiyordu içinden Gülen'in bakışları. Derinden sarsılmıştı. Bu tatlı baş dönmesi, bu serinlik neyin nesiydi? Başını çevirdi, kendine gelmeliydi. Kızın içtenliğini kendince yorumlamaya hakkı yoktu. Küçük bir köyde annesiyle oturan bir kız öğretmen. Dedikodu uyandırıcı, ona zarar verici hareketlerden kaçınmalıydı. Biraz soğuk. Teşekkür ederim Gülen Hanım. Kahveniz çok güzel olmuş. Şakayı burada keselim de gidip muhtarla görüşeyim ben. Hem sizi de anneniz bekler. Çantasını aldı, kalkmaya davrandı. Gülen öğretmenin neşesi sönmüştü. Demek korktunuz. Yok, ondan değil. Sizi düşündüğüm için. Anlıyorum. Bu sabah ne düşündüm biliyor musunuz? Köylerde çalışan bayan öğretmenler efsanedeki sarı kıza çok benziyor. Gene de ben şayet korkmazsanız burada kalabilirsiniz diyorum size. Okulda gecelemek. Bu onun da isteğiydi. Tüm kaygısı Gülen Hanım'dı. Madem çekinmiyordu, o güzel gözlerin daha fazla gölgelenmesine dayanamazdı. Kalacaktı. Gülen öğretmen hazırlığa başladı. O gece geç vakitlere değin kitap okudu. Daha doğrusu okumaya çalıştı. Düşünceleri düşüncelere bağlayamıyordu. Issız odada lamba cızırdadıkça tuhaflaşıyor, omuzlarının üstünden bir başka kişi daha sayfayı izliyormuş gibi geliyordu ona. Bazen satırlar karışıyor, kımıldanmaya başlıyor, ardından Gülen'in ince esmer yüzü, Kaz Dağı'nın dumanlı vadilerini andıran kahverengi gözleri beliriyordu. Tekrar kendini zorluyor fakat az sonra yapı hakkındaki söylentileri düşünüyordu. Tekin değilmiş. Sabaha çıkan olmamış hiç. Ak giysileriyle papazın kızı. Murada ermeden ölmüş de gelinlikleriyle böyle şeylere inanmazdı ama yine de bir şeyler olacakmış gibi geliyordu ona. Bir çıtırtıya, bir sese ayaklanıyor, kalkıp etrafı dinliyor, koridorlara bakıyordu. Gerçekten ürkütücü bir karanlık, ürkütücü bir sessizlikti. Köy çoktan yitmişti yamaçta. Öğretmen evi az ötede bir karaltıydı. Gülen'le annesi yatmış olmalıydı. Sahi, Gülen niye evlenmemişti acaba? Güzel kızdı oysa. Kim bilir belki sevmişti de. Ne demişti bir ara? Köylerde çalışan öğretmenler sarı kıza çok benziyor. Başından bir şeyler mi geçmişti? Bir iftiraya mı uğramıştı yoksa?
Yatağa yaklaştı. Ağzı dantelli mavi bir yorgan, ilk kez serildiği belli yepyeni bir yatak. Kar gibi çarşaflar. Çeyiz olmasındı sakın. Çeyiz sandıklarının kokusu değil miydi bu hoş koku? Kıyıp da yatacak gibi değildi. Soyundu, lambayı söndürdü. Gecenin bir yarısı uyandı. Kapı mı aralanmıştı? Neredeydi? Biraz zihnini toparlayınca el yordamıyla kibriti aradı, bulamadı. Bir süre bekledi. Tekrar gözleri ağırlaştı. Ak bir görüntü kayarcasına dönüyordu orada. Bir kendisinin duyduğu musikiye uyarak raks ediyordu sanki. Eteklerinin haşırtısı. Soluğu yaklaştı, yaklaştı. Heyecandan tıkanacak gibiydi. Genç bir vücudun bayıltıcı sıcaklığını kollarının arasında duydu, erircesine kendinden geçti. Erkenden kalkmış, okşarcasına yatağı toplamıştı. Gecenin esrikliği içindeydi hala. Bu nasıl geceydi böyle? Gerçekten o eşsiz güzelliği kucaklamış mıydı, yoksa düş mü görmüştü? Düşünüyor, bir yana bağlayamıyordu. Kapı vuruldu. Gülen Hanım kahvaltı getirmişti. Merakla, şaşkınlıkla gülüyordu. Günaydın. Sizin için korkmadım desem yalan olur. Geceyi nasıl geçirdiniz? Köylüler kilisede gecelediğinizi duysa göklere çıkarırdı cesaretinizi. Elindeki tepsiyi masanın üzerine bırakarak köşeye döndü. Oo, yatağı toplamışsınız. Uyuyamadınız mı yoksa? Yüzü biraz solgun değil miydi? Sesinde ince bir ima yok muydu? Dese miydi acaba? Heyecanla, uyuyamadım ya, dedi. Kaz Dağı'nın sarı kızı ak giysileriyle konuğumdu. Hayatımın en güzel gecesini geçirdim onunla. Gözleri tıpkı sizin gözleriniz, yürüyüşü tıpkı sizin yürüyüşünüzdü. İzin verirseniz hep bu odada kalayım gayrı ben. Yüzü mutlulukla ışıdı. Duvara tutunmasa düşecekti. Sevgiyle, teşekkür edercesine Kaz Dağı'na baktı. Kulaklarının dibinde konuşan kalın, mavi bir sesti.